Önce hatıranın niteliğiyle ilgili biraz çalışalım. Yani hatıra deyip geçmeyelim. Hatıranın kendisi yapay mıdır, doğal mıdır? Ve doğal ve yapay nedir? Kanalımızın adı Neutralize Poison, yani zehri doğallaştırma. Bu doğal kavramın üzerine azıcık daha gidelim ki her şeyin iyice şöyle flulaştığı, belirsizleştiği bir noktaya doğru uzanalım. Sonra oradan çektiğimiz kaynakla bunu faydalı bir hale getirebilecek miyiz? Bunu bir görelim.
Tam hatıra dediğimiz hani geçmişte yaşadığımız üç gün önce, üç sene önce vesaire neyse bizim için bir anlamı olan bir şey.
Bu doğal bir şey mi?
Bunun yapay olması nasıl bir şey acaba? Şimdi onun doğallığından önce bunun yapayı nasıl oluyor onu bir öğrenelim.
Şimdi doğalı tarif edecek olsaydık, doğalı geçmişte bir şey olarak mı tarif ederdik yoksa anda hazır olarak devam etmekte olan bir şey olarak mı görürdük? Bir insanın durduğu yerde geçmişten bir takım hatıralarını hatırlaması ve bunların içerisinde sürekli işte bir takım duygu ve düşünceleri harekete geçirmesi, anlamlandırmaya çalışması, bu doğal.
Eyvallah.
Bu, buna bir şey demiyorum. Çünkü bu anda olan şey. Adam şu anda geçmişiyle ilgili şeyleri hatırlayıp bunları anlamlandırmaya çalışıyor. İyi, hoş. Peki ama gelenler doğal mı? Yani gelenlerin kendilerini biz doğal diye sınıflayabilir miyiz?
Yaşadığımız şeylerse doğaldır. Öyle düşünmüyor muyuz?
Bir bakıma kendi zihnimizin içinde bir sinemaya bakmıyor muyuz? Yani aynı bir film oynar gibi değil mi durum? Bu onları biraz daha bizim anladığımız anlamda üzerinde çalışabileceğimiz yapay bir malzeme haline getirmiyor mu? İnsanlar hatıralarının içerisindeki bir takım şeyleri anlamlandırırlar. Ve bu anlamlandırmalar sayesinde de bir takım duyguları e, ya da nasıl söyleyeyim ruh hallerini bu hatıralardan çağırabilirler diye düşünüyorum. Yani bence hatıranın hatırlanıyor olması doğal ama hatıranın kendisi, ben şurada bu arada yapayı tırnak içinde şöyle anlatmak istiyorum. Yani yapay dediğim benim ona bir şey yapabildiğim. Hani burada yapay dediğim sahte, önemsiz, değersiz anlamı taşımıyor. Yani yapabilme ediminde olduğum, onunla çalışabildiğim şey yapay.
Peki.
Ama başıma geliyor olması doğal. Şimdi buradan nereye gideceğim? İnsan herhangi bir hatırasını çağırdığında bu hatırayı isterse kendisini hatıranın kahramanı olarak içine girip deneyimleyebilir. İsterse kendisini o sahnenin içerisinde dışarıdan biri olarak görebilir. İsterse bunu bir resim olarak görebilir ve bu resim renkli olabilir, siyah beyaz olabilir. İsterse sesler duyabilir ve bu sesleri bedeninin içinde duyabilir. İsterse sesleri bedeninin dışındaymış gibi algılayabilir ve bu biçimleri birbirleriyle sürekli değiştirerek hatırası üzerinde istediği oynamaları yapabilir.
Peki bu yapabilme bize bir şey katıyor mu? Ve biz bu şekilde hatıralarımızı çağırıp onları sadece biçimleriyle oynamaktan bahsediyorum. Biçimleriyle oynayarak tekrar yeni farklı anlamlara kavuşturabilir miyiz? Şunu demeye çalışıyorum. Bir insan diyelim ki olumlu bir hatırası olsun ya da olumsuz mu diyeyim? Olumsuzu anlamak belki daha kolay. Olumsuz bir hatırası olsun. Olumsuz hatıranın bir kaydediliş biçimi vardır. Yani e, bunu korku filmlerinden de biliriz aslında. Yani ne zaman korkacağımızın sinyalleri bize filmin içerisinde önden verilir. Ses değişmeye başlar, ışıklar değişir, bir gerginlik oluşmaya başlar. Yani korkmanın bir stratejisi vardır, bir biçimi vardır. Bir hatıranın içerisinde e, oluşan duygu her neyse, bu korku olabilir, efendime söyleyeyim değersizlik olabilir, acı olabilir. Yani bu hatıranın içerisinde o duygunun oluşması için hala hazırda var olan bir strateji vardır. Hani biçimsel bir stratejidir de bu. Aynı korku filminde ne zaman nasıl korkacağımızı belirleyen bir stratejinin olması gibi. Bu çok da ciddi çalışılmış, e, pratisize edilmiş, üzerinde epey çalışma yapılmış bir alan. E, ismine Neuro Linguistic Programming diyorlar ve bu biçimlerle oynayarak, burada bu arada N L P tanıtımı yapmıyorum. Burada ilginç bir şey var. Onu anlatmaya çalışıyorum. E, bu biçimlerle oynayarak insanın kendi hatıralarının üzerinde yeni anlamlandırmalara gidebileceğini görüyoruz. Buradan nereye gideceğim? Buradan bizim en sevdiğimiz alana doğru kayacağım. Ee, belki burası yeterli altyapıyı hazırlamıştır. Şimdi biz e, beraber toplanıp bir araya geldiğimizde fantastik rol yapma diye bir oyun oynuyoruz. Ve bu fantastik rol yapma oyunun içerisinde bir takım karakterleri, istatistiki özelliklerini, psikolojilerini, geçmişlerini, aile yapılarını, kafa yapılarını, neye nasıl reaksiyon verdiklerini, neyden korktuklarını, neyden korkmadıklarını, bir sürü şeyi ağır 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 hikaye şeklinde bir e, yapılandırmaya gidiyoruz. Ve karakter adeta ete kemiğe bürünmüş, sanki gerçekmiş gibi bütün duyguları, düşünceleri, stratejileri ve biçimleriyle bizim aklımızda hazır oluyor. Damien Von Ulrich'in bütün imajı, kendisi muhteşem bir büyücüdür. Ve büyünün çalışmadığı bir dünyada insanın hayat enerjisinden çekip emerek, kendi hayat gücünü ona geri patlatıp büyü yapabilme yeteneğine sahip, bunun şifresini çözmüş bir adamdır. Çok saçma bir hikaye gibi gelebilir ama ben önemli olan şunu soruyorum kendime. Damien Von Ulrich'in duyguları, düşünceleri, hisleri ve gücü, ben onu hayal ettiğimde bana geliyor mu, gelmiyor mu? Yani ben yapaylıkta ya da doğallıkta değilim. Çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Burada da Çok eski ve iki yıl boyunca oynadığım eğlenceli, iletişimci, müzisyen, dansçı, aşık, şefkatli, kaçak, serseri ve her türlü muhteşem duygusuyla Elf Kudra var. E şimdi ben sırf
Genç kızların sevgilisi Kudra. <laughs>
saçma görünüyor ama önemli değil. Kudra'nın üzerine kayıtlı olan bütün duygular çağırdığımda bana geliyorlar. Şimdi bunun hatta biraz daha ayrıntısına girelim de Damien Von Ulrich'in nasıl bir adam olduğuna dair bir e, yapı sunalım. Belki o zaman seyirci Damien'ın neyi nasıl hissettiğine ve neyi nasıl yaşadığına ve neyi nasıl ortaya koyduğuna dair bir görü elde edebilir. Onun herhangi bir konu karşısında kesinlikle ve kesinlikle oldukça zekice ve mutlaka ve ne pahasına olursa olsun bir çözüm bulabileceği fikri. Yani Damien'ı çağırdığımda onun gücünü doğrudan bütün bedenimde hissederim yani. Bu burada önemli olan bu. Bu arada bir hani ölümü pahasına bir insana çözüm buldurmaktan falan bahsetmiyorum. Hayatta herhangi bir problemle karşılaştım. Gittim bankacıyla saçma sapan bir konuda çekişiyorum. Şimdi Damien Von Ulrich'i çağırdım. <laughs> Şimdi burada bankacıyla konuşurken Damien Von Ulrich'i çağırırsam eğer, ben oradaki kişiye Damien'ın normalde kendi dünyasında başkalarına yapacağı şeyleri elbette yapmayacağım. Yani onun gücünü emip ona geri falan postalamayacağım da. Bu konuyla alakalı gerçekten bir çözüm bulabilir miyim sorusuna Damien'ın çapası diyeyim, hayali demeyeyim de N L P'de buna çapa deniyor. Çapası yanımdayken adeta eminim. Yani bu konunun bir çözümü olduğuna ve bu çözümün gerçekleşebileceğine dair muhteşem bir güven duygum var. Yani Damien benim için böyle kodlu ve ben onun çözümcü ve ne pahasına olursa olsun çözüm bulabilme yeteneğini kendime çapalamış durumdayım.
Peki.
Yani Damien'ın esasında bir de tabii felaket güçlü bir karizması var. Bu arada düşün ya, şu an video çekiyoruz. Hiç var olmamış, tamamen kendi uydurmamız ve ancak bir oyunda var olmuş bir adamdan bahsediyoruz. İnsanlar bunlar ne yapıyor, deli mi diye düşünüyorlar. Büyük ihtimalle videoyu izlerken. Şimdi ben gerçeklikle ilgili bir e, açılım daha yapayım. <laughs> Bunu çok beğeniyorum. Gerçeklik nedir'e verilecek ne felsefi ne de herhangi bir cevap yok aslında. Gerçeklik, siz gerçeğin ne olduğunu düşünüyorsanız o. İyice şizofreniye bağlayalım diye söylemiyorum da şunu ifade edeyim. Bir gün bir müşteri geldi dükkana. Ben kuyumculuk yapıyorum bu arada. Kadın dedi ki ya söylediğiniz fiyatlar çok pahalı. Bu nasıl saçma sapan bir şey? Yani bir nesne, bir metal nasıl olur da bu kadar pahalı olabilir? Niye altın bu kadar değerli? Ama kadın gerçekten buna çok kızmış durumdaydı. Ve bu onu adeta çıldırtmıştı yani o anda. Ben durdum, biraz sakince bekledim ve kadına dedim ki hanımefendi, e, bu altının karşılığını para olarak ödeyeceksiniz değil mi? Evet dedi. Hani şu kağıt olup da üzerine rakamlar yazdığımız.
Sonra da işte bu yüz dediğimiz yani kağıt. Neden dedim o paralar o kadar değerli ki? Evet, para gerçekten de değerlidir. Hepimiz para için neler yapmıyoruz. Bunu biliyoruz değil mi? Yani sabahtan akşama kadar deli gibi çalışıyoruz. Efendim şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Hiç kimse o yüz liranın <laughs> değersiz olduğunu falan söyleyemez. Ama bu gerçeği gerçek yapan hepimizin birden buna inanmış olması da değil mi bir açıdan? Bir işte F R P karakterini gerçek yapan şey de, yani fantastik rol yapma oyunu karakterini gerçek yapan şey de o oyunu oynayan insanların belli bir masa başında toplanıp o karakterin gerçek olduğuna dair bir seanslık, bu iki saat olabilir, beş saat olabilir, önemli değil. O seans boyunca sürdürdükleri inançtır. Ve bu karakter kendisi her ne kadar yapay bile olsa bütün duyguları, düşünceleri, fikirleri, bakış açılarıyla gerçekten o oyunu oynayan kişinin bedeninde can bulur ve o adam için o an o karakter gerçeğe dönüşür. Aynı yüz liranın gerçekte bir kağıt parçası olduğu, yine de hepimizin o yüz liranın değerli olduğuna inandığımız için çalıştığı gibi o fantastik rol yapma karakteri gerçekten çalışır. Bu yapay olduğunu düşündüğümüz hatıralardan eğlence çıkartabiliyoruz. Psikolojik bir takım faydalar edinebiliyoruz. Yani insanlar kendi hatıralarını çağırıp bu hatıraların üzerinde değişiklik yaparak ya da belki kitap yazmaya başlayıp, yani burada kitap yazmaktan kastım yani yayıncı olun da hani kitap yazın çok ünlü olun falan değil. Oturup bir karakteri yazmaya başlamak. Bunu da Engin'le deneyimlemiştik. Biliyorsun Tatlı William diye bir karakterimiz vardı.
Evet. Evet.
Tatlı William gibi bir karakteri yazmaya başlamak ve bütün dünyayı kıyamet sonrası bir bakış açısından bütün her türlü handikapı, güçlüğü, zorluğu ve psikolojik yıkımıyla birlikte ele alıyor olmak ve bunun içerisinden iyi bir şey çıkartmak. Bu ortamın içinde mesela aşkı aramak, bu ortamın içerisinde değerli olanı aramak, bu her şeyin çok olumsuz olduğu yerde iyi olanı, güzel olanı, ahlaklı ve şefkatli olanı, doğru olanı aramak.
Şefkati aramak.
Ne oldu? Hani benim açımdan Tatlı William yayınlayabileceğim bir karakter değil. Hayatımda o kadar tehlikeli, sert, ters, ne yapacağı belli olmayan, buz gibi ve manyak bir adam görmedim. Ama Tatlı William'ı çıkartıp kağıda döküyor olmak benim neye nasıl baktığıma dair kendi iç dünyamda inanılmaz bir içgörü sağladı. Kitabı yazıp bitirdikten sonra apartmanın önündeki betonun üzerine oturdum ve e, Tatlı William'ın tabii ki de benim aslında çok sevdiğim Guns N' Roses'ın Knockin' on Heaven's Door parçasını kulaklıklarımdan böyle içeriye doğru akıtmaya başladım.
Tek tek Tatlı William'ın bütün sahneleri gözümün önünden geçmeye başladı. Tatlı William küçük bir çocuk, Tatlı William koşuyor, Tatlı William kaçıyor, Tatlı William ölüyor, Tatlı William öldürüyor ve bildiğin gözyaşı dökmeye başladım. Yani William'ın bütün yaşadığı her şey benim içimden böyle aktı, aktı, aktı. Yıllardır ağlamıyordum Tatlı William'ı yazana kadar. Ve Tatlı William'ı yazmaya başladığımda bütün duygularım inanılmaz bir şekilde gözlerimden dışarıya aktı ve gerçekten insan olmanın tadını o kadar kötü bir karakter yazdığım anda aldım. Bu, bunlar önemli şeyler, yapay gibiler. Önemsiz, değersiz, basit gibiler ama hayır, hiç de öyle değiller. Üç tane ayrı karakterden bahsettim. Bunların üçü üç farklı zamanda oynadığım üç oyuncu. Yani pardon, üç karakter. Bir tanesi benim on yedi on sekiz yaşında oynadığım Kudra. Ve e, eğlenceli, karizmatik, keyifli bir iletişimci olmanın e, hayaliydi o. Ve bu hayal benim kendi dünyamda, ben çok görsel biriyim. Sadece onu buramda böyle elimi kaldırıp mavi saçları, kıyafeti, uzun kulakları, sırtındaki gitarı, belinden aşağı sarkan flütü ve her an dans etmeye, herhangi bir illüzyon yapmaya, sizi şaşırtmaya hazır, kendisini ve sizi eğlendirmeye hazır tavrıyla burada belirir.
Eğlendirmeye.
Kimileri için hatırayı çağırmak dokunsallığı da gerektirebilir. Ve bunu da aslında hissedebiliriz. Yani mesela ben eğer daha da onun içine girmek istersem onu orada hayal etmem de onu kendi bedenimde bir dönüşüm olarak da tasarlayabilirim. Şöyle gözlerimi kapatıp Kudra'nın mavi saçlarının buradan böyle çıkıp kıvırcık kıvırcık kafamdan aşağı döküldüğünü ve belime kadar düştüğünü, gitarın sapının sırtındaki hissini ve o eğlenceye hazır halim bütün bedenimin üzerine bütün duygularla alttan yukarıya doğru ya da yukarıdan aşağı doğru hiç fark etmez hazırlanıp gelişini hayal edebilirim ve bu hayal beni o usta iletişimci moduna çok hızlı bir şekilde sokabilir. Damien Von Ulrich örneği de benim için aynı. O da burada bir hayal olarak benim için yeterli. Ama eğer ben daha da fazla ve daha da şiddetli hissetmek istersem onun asasını tutuşunu, cübbesinin sırtına değişini, o kararlı bakışlarıyla her an her şeyi yapmaya hazır tavrını ve o keskin zekasını kendimde hissedebilirim. Bunlar benim kendimde oluşturabileceğim psikolojik değişimler. Bunları tiyatro oyuncuları çok çok iyi yaparlar. Yani mesela bakın bunu Haluk Bilginer'de inanılmaz gözleyebilirsiniz. Yani Haluk Bilginer'i Haluk Bilginer yapan şey bir şeyin rolünü yapmak değildir, rol olmaktır. Ve o, o yüzden izlemesi o kadar zevkli, o kadar harika, o kadar eğlenceli bir adamdır.
Gerçek hayatta ne işimize yarayacak hocam bunlar yani?
Aa, peki tamam. Ben sana şöyle söyleyeyim. Benim için gerçek hayatta e, dükkandayken bu gibi hayallerimin var olduğunu bilmek ve demin gösterdiğim gibi bu duygu durumlarının içine girmek karşımdaki insanla iletişim kurarken inanılmaz bir rahatlık, kendinden eminlik duygusu, mutluluk, mutluluk saçma mutluluk verme, onunla işte efendime söyleyeyim belki bir satış esnasında onun gerçekten isteyeceği, seveceği, hoşlanacağı şeyi keşfetmenin macerasına çıkma.
Peki bir şey diyeceğim.
Ya da eğer karşımdaki kişi beni, tamam mı, e, olumsuz manada e, sıkıştırıyor gibi ise onun karşısında güçlü ve rahat bir pozisyon benimseme konusunda oldukça beni güçlendiriyor.
Peki bir şey diyeceğim abi. Ya insanların böyle karakterleri yoksa, diyelim ki benim şöyle bir karakterim yok. Neyi çağırayım abi ben o zaman?
Üstadım zaten şimdi Damien Von Ulrich diye biri yok, Kudra diye biri yok. Bunları oluşturan benim. Senle beraber oluşturmuşum, Sertaç'la beraber oluşturmuşum, üniversitede falanca arkadaşımla beraber oluşturmuşum. Bunlar sadece olgunun eğlenceli hale getirilmiş ve çok hızlı bir şekilde çağırıp kullanılabilecek kaynaklaştırılmış versiyonları. İnsanlar zaten bu duyguları aslında yaşayabilirler ve bu yaşama için ellerinde çok fazla kaynak var.
Ne gibi?
Yani film izliyoruz değil mi abi?
Hmm.
Yani e, bir tane film söyleyelim.
Avatar filmi vardı, hatırlıyor musun?
E, şey Mavi Mavi Avatar mı?
Naviler falan vesaire, evet.
Mavi, abi evet, muhteşem bir karakter. Doğru söylüyorsun. Yani o filmin içerisinde mesela hangi duyguları çağırabilirdi ki insan? Bu arada Avatar filminin bizzat kendisi herhangi bir karaktere bürünmenin tam bir örneği ha. Yani başka bir bedenle bedenlenme fikri.
Aynen öyle.
Şu anda aklına gelmesi bence boşuna değil. Orada mesela bütünleşme, herhangi bir şeyle bütünleşme çok enteresandır. Bak şimdi fark ettirdin. Benim bir tane daha hayalim var. Durduğum yerde duruyorum. Seninle beraberim. Nasıl onun saçından oradaki ejderha gibi yaratığa ya da ata bağladığı bir şeyi vardı.
Evet.
Bu oradan belki de aklımda kaldı, bilmiyorum. Herhangi bir insanla karşılıklı durduğumda benden bir uzantının çıkıp ona dokunduğunu hayal etmek o kişiyle iletişimde çok rahatlatmıştır yani.
Şimdi orada olsa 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 hangi karakter olsam tabii ki Navi karakterlerinden birisi olmak istersin. Ama orada komutan da fena bir komutandı yani.
Güzel geldim bak, evet. Eğer senin algılama biçimin o karakterle ise ona başka, ona benzer başka bir uydurma karakter yaparsın.
Tamam, kötü bir karakterdi. Hani kötülüğün tam olarak timsali o herifti. Ee, ama yani müthiş bir karakterdi o da.
Neden iyi olan varlıklar insanlara iyiliği, güzelliği, doğruluğu, mutluluğu hissettirebilmek için sonuna kadar ellerinden gelen her şeyi yapabilecek bir kötü gibi görünen karakterin ruh durumunu çağırmasınlar? Çağırabilirim. Damien Von Ulrich'i çağırırım. Karşımdaki insana iyi hissettirebilmek için kendi iç dünyamda ne kadar gücüm, kaynağım, neyim var neyim yoksa o bunu başarabilecek mi, başaramayacak mı benim çok da umurumda da değil.
Tabii yani silahını çek de karşısındaki adamı öldür demek istemiyorsun burada. Anlıyorum ben seni.
Hayır hayır. Ya,
Ya da kafasına bir tane taşla vur falan demek istemiyorsun. Anlıyorum. Onun gibi kararlı, güçlü ol mantığındasın.
evet işte o duyguyu çağırmaktır konu. Nasıl o yüz lira gerçek olabiliyorsa Bir sürü duygu, bir sürü hikaye, bir sürü fantastik, eğlenceli, gizemli, mistik şey de deneyimlenip yaşanabilir. Ve hayatı sadece başkalarının dünyasının içerisindeki şeyleri izleyip onlara teslim ederek yaşamak. Kendi iç dünyandaki içerisi ve dışarısı konusunda bunu işlemeye çalışmıştım. Kendi iç dünyandaki zenginliği, kendi kabiliyetlerini, yeteneklerini, yapabileceklerini, arzularını, isteklerini, hayallerini ve bu yapay doğal adını ne takarsak da her şeyin zenginliğini yaşamak varken hani neden herhangi bir noktaya sıkışıp kalalım? Peki arkadaşlar, buraya kadar bilmiyorum nasıl bir şey yaptık. Ben size bunları anlatırken çok keyif aldım. Yani e, evet, tek tek bütün hatıraları çağırdım.
Hatıraları çağırdık değil mi?
Çapalandıkları biçimleri elimden geldiği kadar gösterdim. Hatta hala şu anda üzerimdeki hislerini yaşamaya devam ediyorum. Ee, ben e, yani bunu sizinle paylaşmaktan çok büyük keyif aldım. Belki içinizde bazı kimseler bunu çok aşırı hayalperest, şizofrenik ya da ne bileyim başka şekillerde tanımlayabilirler.
Gereksiz.
Gereksiz olarak da görebilirler elbette. Ama e, yani ben bu videoyu izleyip de içlerindeki hayal gücünü bütün kuvvetleriyle ortaya çıkarabilecek, kendilerini ve hayatlarını bulundukları ortamda hemen şimdi zenginleştirmenin, hemen şimdi harekete geçmenin, hemen şimdi bir şeyler yapabileceklerinin o tadını hissedebilecek insanlar olduğuna inanıyorum. Ve bu insanların sayısı da aslında çok önemli değil. Çünkü benim şöyle bir anlayışım var. Bu videoyu izleyen aslında her seferinde tek bir kişi. Ve o tek bir kişi buna bakıp ne öğrendi? Benim onun cevaplamasını, kendi için, benim için değil lütfen, cevaplamasını istediğim şey bu. Daha zengin bir hayat mı? Daha hoş, daha eğlenceli, daha güzel ve aynı zamanda öğrenmenin bütün sorumluluğunu ve gücünü almak isteyen bir hayat mı? Yoksa öyle şimdi olduğu gibi, şöyle olduğu gibi diye sürekli olumsuz, olumlu bir sürü hatırayı çağırıp onların mahkumu olarak sürmek zorunda olan bir hayat mı? Ben insanın kendisinin zannettiğinden çok çok daha iyi ve muhteşem bir hayatı olabileceğine inanıyorum. Ve bunu şimdi ve burada yapacak. Bu konudaki görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinize iyi geceler diliyorum.